bana kod 47 gibi geldi. Gerçekten mi? Bu ciddi bir şey mi? Tehlikeli mi? Ciddi bir tehlike mi? İkinci kural. Bir vakaya müdahale edeceksen önce dur bir etrafına bak. Nereye bakacağım? Burada beklesek daha iyi. Önümüzde çok ciddi bir durum var. <laughs> Bu bana pek de ciddi gelmedi. O benim babam. Merhaba babacığım. İyi günler memur banker. İyi günler Fred. Şimdi sakin ol bakalım. Sakin mi olayım? Neden? Ne oldu? İnceleme yapmam lazım. Bir dakika. Ben bu treyleri tanıdım. Evet. Babamın orada treyler koleksiyonundan. Ya da görünüştü öyle. Scotio, iki tekerlek kurallarının dördüncü sahnesini gösterir misin? Hemen. Baban şu an Muffler Crank'ın motor kontrol eden cihazını taşıyor. Onu sana yöneltirse istediği her şeyi yaptırabilir. Memur Bunker'ı uyarmam lazım. Babam motor kontrol eden cihazı olduğundan hiç söz etmemişti. Fred şu an bir kod 47 durumu var. Senin trailerin... Ay! Aa! Düzgün bağlanmamış. hayır. Tepeden aşağı iniyor. Ben varken asla. Ah, teşekkür ederim memur Banker. Ben sadece görevimi yapıyorum. İşte oldu. Kod sıfır. Yani sorun yok. Hayır, sorun var. Bu şey sadece bir trailer değil. Motor kontrol eden bir cihaz. Ben bir bakacağım. Hemen dönerim. Beni yarı yolda bırakmaz. Çoktan bu yola girmesi gerekiyordu. Aa, aa, aa. Neyse, en azından istediğim kadar dönüş yapabiliyorum. <laughs> Belki şu anda bu sorunun sırası değil sorun hallolunca bir tur daha yapabilir miyim? Anlık. <laughs> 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 Böyle daha iyi. Artık dümdüz gidebiliyorum. Ve gidebildiğim sürece de gayet başarılı. Aa, Ne? Ben... Ne dedin? <laughs> Bey, o oh, dönemem. Aa. Oh. Hey çocuklar. Oh, oh tamam. İki motorluk işi tek başıma yapacağım. Ricky, hey DJ, oh, oh, oh. Oh, söz verdiğim gibi sana gelmeye çalışıyordum ama sonra. Demek yarış pistiniz burası. Beğendim. Deneyebilir miyim? Tabii ki başla. <gülüyor> <gülüyor> who's Harikasın Deşşur! Geldim işte. Ben aa, ne oldu anlamadım. Sanırım bir taşa çarptım. Yer de ıslaktı ve... Aa. Kuzenin müthiş biri. Üstelik çok da hızlı. Evet, <laughs> olağanüstü. Güzel yarış oldu iki. Evet, daha iyi olabilirdim. Ama aksilik rüzgar ters yönden esti. Size duvar tırmanışı göstereyim mi? Evet. Evet. <laughs> hmm. Ah, bir fotoğraf çekeceğim. <laughs> <laughs> ah, <laughs> Tekniği öğrendikten sonra hiç zor değil. Son ne kadar sürat yapıyorsun? Bunu bir daha yapabilir Bence teker teker çıkalım. İyi evet, fikir. Tamam. Evet. evet. Önce ben. Hey! Hey! Bekle! <laughs> <Koldurdu bitti. gülüyor> Gösteriyi izlemek için sabırsızlanıyorum. Bir keresinde onu spin atarken iz bugün de tek teker üstünde dura dura gider. Oo! Aa, olsa muhteşem olur. Hey! Bu hangi numara Loop? Bu bir numara değil. Tuf. Tuf bir şeyler olur. Hayır o Arka tekerim patlamış. <laughs> Hayır, bu mümkün değil. Teker sadece gösteri izlemeye acele etmeyenler içindir. Gördün mü? Olmasa da olur. Gidelim. <gülüyor> <gülüyor> seni Max Fey'le götürmeliyiz. Acele edersek yetişiriz. Gel hadi. Seni ben çekerim. Sonunda gelebildik. Seni çekmekten dişlilerim aşındı. Burada ne böyle? Peynir mi? Evet. Hatta içinde sarımsak kremalı sos da var. Peki kurtarma motoru planın nedir? <laughs> hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Çok iyi fikir DJ. Böylece A sabit durabilir. Tamam şimdi yerine geç. Ve işaretimi bekle. <laughs> Blip'e destek zamanı. Hadi sıra sende. <laughs> Merak etme Blip. Sana yardıma geldik. Bu skut topları temizlik düşkünü temiz ve derli toplu olmalısın. Zoom kamera. Şey yaradı. Şimdi üçüncü aşama. Dikkat dağıtmaca. Look, <laughs> dağıt etrafı. Yaşcasın. Bu kez iyi bir sebebimiz de var. Al getirelim. Bekleyin. Hazır olun. Şimdi. sanırım bu atatürk <laughs> Baba ben sadece ödevim için rol modeli muhteşem stil gibi davranacaktım. Ve evet, sonra da olan oldu. Pekala bir çaresine bakacağız. Memo Bunker iyi misiniz? ya <laughs> Anlaşıldı. Kod 99 olma haricinde ben kod 0'ım. Yani iyi. <laughs> Hiç sanmıyorum. Bence şu an paniğe kapıldı. Onu etkilemem gerek. <laughs> ah! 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 Sorun değil Loop. Şimdi ilerleyip yolu açman Bu gerekiyor. Bu bırakın. <laughs> Şimdi de sizi kurtarmaya çalışalım memur Bunker. Sakin, sakin. Bu kadar hızlı iken zor. Benim süper kancam olur mu baba? Bu süratte hedef alabilir misin? Bilmem denerim. Bence muhteşem stil gibi davranman için eşsiz bir fırsat. Hız kontrolü. Manevra kontrolü. Aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim. Süper kanca. Fırla. Ah, boyamı çizme sakın. Tam isabet Ricky. Ah, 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 ah. Ah. Ah, ama çok... aklıma bir şey geldi. Aa. o ağırlığı ödünç alabilir miyim diyecek? Evet. O lütfen, lütfen alın şunu. Aa, babası ne kadar güçlü. <laughs> ...şey Muhteşem stil kurtarmaya geliyor. <laughs> oh. Beni asla ezip geçemeyeceksin muhteşem stil çünkü ben kötü adamım. Aa, anlaşılan sen tekerimin rüzgarını ee, hiç hesaba katmıyorsun Ninja. <laughs> ...tekerleklisinin selesi buymuş, öyle mi? Wilford tekerleklisinin kim olduğunu anlamak için bunu herkesle denedik. Demek herkes de denediniz. <laughs> herkes de değil. Wilford tekerleklisi belki de tam... Ah, Hank. Şu rampayı kurmama yardım eder misin? Şey, yani aa, ben de tam şey diyordum. Bence Wilford tekerleklisi sonsuza kadar gizem olarak kalacak. Acele Gidelim. Siz de duydunuz mu çocuklar? Bence Wilford tekerleklisi benim babam. Oh! <laughs> i̇şte bu harika olacak. Babam Wilford tekerleklisi görev başında. <laughs> o olduğundan <laughs> emin misin? Çünkü ben Wilford tekerlekçisini güçlü sanıyordum. O olduğunu anlamayalım diye böyle yapıyor. Biliyorum işte o. <laughs> evet böylesi daha iyi. Oh -oh. Benim başıma bu da gelir. Sanırım düşmek üzereyiz. İmdat! <gülüyor> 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 Anne no. ne no. no. oh, no, no, no. i Sadece son bir yere. Aa olamaz bu da şehrin karşı tarafında. Çok trafik olur yoldan gidemeyiz. <laughs> Araziden mi gideceğiz? Ulaşmanın en hızlı yolu bu. Sen güçlü bir motorsun Billy. Bu işi uyurken bile yapabilirsin. Babanın dediğini unutma. Tüm seklere dikkat et. Pizzalar kendi dengelerini sağlar. Sakin olun. Güzel pizzalar, cici pizzalar. Düşmeniz için bir sebep yok. Oh, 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 oh. Tamam tuttum. Bir dakika. Hayır. Ne kadar fazla yaparsan o kadar iyi yaparsın. Bu iş sen de bilip. Yapıyorum işte. Bana bakıyormuşsun iki. Yapıyorum işte. Evet. <laughs> Güzel, tam zamanında geldiniz. Bilin bakalım rekoru kim kırdı? <laughs> Yaşasın! Yaşasın! Aa! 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 <laughs> evet, artık eskisi gibi devam edebilirim. Sağ olun arkadaşlar. Çok iyiydiniz. Ama henüz bitmedi. Tam önümüzde kocaman bir çukur var. Frene bas Ricky. Basıyorum ama lastiklerim iyice aşınmış gibi. Siz önden gidin. Ben Ricky'nin yanındayım. <laughs> DJ, şu barikatları taşıyabilir misin? Bu lastiklerle her şeyi taşıyabilirim. <laughs> Şimdi düz gidebilirsem eğer. Korkma, İşte geliyor. Evet. Bugün yeterince patinaj yaptım. Peki şimdi nasıl duracağım? Nasıl durduracağım? Yeni tekerleriniz ne kadar iyiymiş şimdi göreceğiz. Motor dostlarım, iş başına çok güzel. Şimdi herkes fry yapsın. İşte böyle. <laughs> Daha yavaş. Daha yavaş. <gülüyor> <gülüyor> Sağ olun arkadaşlar. Siz olmasaydınız ne yapardım bilemiyorum. Dostlar bu günler içindir. Ricky. İşte buradasın. Bir an için gittin sandım. Evet geldim artık hazırım. Yeni lastiklerini takalım. Yalnız hassas bir iş. Çok dikkat istiyor. <Gülüyor> <Gülüyor> <Gülüyor>